Peki hocam, oyun sektöründesiniz. Bu konuda e, üniversitede öğretim üyesisiniz. Oyun sektörünün Türkiye'de geleceğini nasıl görüyorsunuz? Mevcut durumu nasıl? Öncelikle belki hiç bilmeyen, yeni izleyen arkadaşlarımız vardır.
Evet.
Mevcut durumu Türkiye'de oyun sektörü nasıl ve geleceği nasıl olacak sizce?
Mevcut durumu olması gerekenden daha kötü. Onu açıkçası söyleyebilirim. Çünkü e, oyunlar alanında e, biliyorsunuz çok büyük paralar dönüyor. E, yani mesela bir ücretsiz bir oyun oynadığınızda telefonunuzda orada izlediğiniz reklamlar aslında para kazandırıyor o oyunu yapan insana. Veya bir oyunda para veriyorsunuz siz bir şeyleri daha kolay atlayabilmek için, ücretsiz bir oyun ama kesinlikle katladı.
Film sektörünü geçti galiba dünya bütçesi o. Ama Türkiye'de öyle mi durum?
Evet. Türkiye'de tüketim açısından öyle.
Evet.
Tüketim açısından çok yüksek e, gerçekten paralar akıyor oyun sektörüne. E, istatistiklere bakıyoruz. Şu anda aklımda yok ama gerçekten korkunç e, kazançlar elde ediliyor Türk insanından. Ama üretim konusunda istediğimiz seviyelerde kesinlikle değil. Ama ben gelecekten umutluyum e, gerçekten. Çünkü e, Türkiye'de bu konuda çok büyük ilgi var gençlerde.
Evet.
E, çeşitli etkinlikler, çeşitli eğitimler, e, online kaynaklar. Mesela sizin hazırladığınız Türkçe kaynaklar bu konuda çok faydalı olabilir arkadaşlara.
Teşekkür ederim.
İngilizce bilmeyen arkadaşlara özellikle. E, çok büyük bir heves var ve de başarı örnekleri de görüyoruz. Bunlar bizi çok umutlandırıyor açıkçası.
Peki bu alana girmek, yani oyun bir şekilde ilgisini çekiyor arkadaşımızın diyelim. Ve e, tamam, şunu da anladık ki İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde bunun eğitimi var. E, gelip burada bunu öğrenebilir. Ama bu imkanı olmayan, bir şekilde bu işe de meraklı olan arkadaşlar nasıl girsinler, nelerle başlasınlar, ne yapabilirler?